Öğrendin mi Mert'e? Yani yaparsın.
İkisi 300 lira istiyor. 250.
Yanar döner çok güzel la perçem.
Erkek de kalıp ya şey
Uçurmuşlar. Uçurmuşlar bu kuş oğlum, kanatları yarım kuşun baksana daha baş. Yeni yeni gelmiş bak daha görüyor musun? Daha başları almamış.
Kirli.
Uçurmuşlar bu kuşu baksana oğlum, kuş çok güzel bir kuş ya. Çok güzel bir kuş ya.
Kirli de öyle değil ama.
Salla kazan yapma.
Kirli şey bak baba.
Bizimkiler.
Hı.
Püh.
Şey baba. Kirli şey bak.
Kendi uçurduğum kuş. Oynattık. Uçurduk oynattık.
Perçem iyi mi sence?
Perçem iyi şey değil.
Ha baksana kalıplı. Su dolu kursa.
Ne? YouTube'u nasıl açıyorum burada? Yazıyor mu?
YouTube'a gireceğim. Bak kirli eşi yok değil mi?
Var var, dumanlı eşi var. Oyunlu dumanlı eşi var. Ben öylesine koydum onu ya. Onun dumanlı eşi var. Onun oyunlu dumanlı eşi var ya. Oyunlu olan. Baksana. Oyunlu olan eşi var.
Kirli kalıplı kuşu.
Kirli çok güzel bir kuş ya. Tam beslenecek bir kuş gibi. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün kuşumuz az. Bir 19-20 tane kuş yeni getirdim. Kuşumuz az. Toptan da veririz. Halil hoş geldin. Bugün kuşumuz az. Kuş bulamadık. Arkadaşlar. Olanı sahiplendireceğiz. Sahiplendirebilirsek sahiplenenler vereceğiz. Zeki Arpacı hoş geldin.
Arpacı.
Teşekkür ederim. Evet beyler bir çift bir ikili takka perçem.
Sabri Erkul.
Sabri Elkul. Hoş geldin abi. Kirli kendi yavrum. Arkadaşlar kuş damızlık. Bu yatık. Dumanlı yatık. Kendi eşi. Var mı bunlara pey veren?
Kirli kendi damızlığım arkadaşlar. Takka perçem. Kuş içeride oynar. Ben uçurduydum. Bina olunca uçuramadık. Dumanlı yatık. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Güzel bir dumanlı. Var mı bunun ikisine pey veren? Öldürmeyecek şekilde pey verelim. Var mı arkadaşlar? Kuşumuz az zaten. Bir yerden kuş gelecekti. Gelmedi. Var mı arkadaşlar bunlara pey veren? Kirli çok güzel erkek. Takka perçemi harika kuşun. Takkası perçemi çok güzel kuşun. Dumanlı yatık zaten arkadaşlar. Kuş yatık. Görüyorsunuz kuş yatık. Erkek çok güzel, perdahlı, sesli, oyunlu. Güzel bir erkek. İkisi eş zaten. Var mı beyler bunlara pey veren arkadaşlar? Var mı beyler bunlara pey veren? Arkadaşlar. Kirli takka perçem kendi kuşumuz. Kendi yavrumuz. Var mı beyler bunlara pey vermek isteyen? Arkadaşlar. Bunlar ikisi de damızlık. Dişi uçurabilirsiniz. Yatık ama erkek uçar, isterseniz uçurursunuz. Zamanında uçurdum, yatırdım. İdare ederdi öyle. Ağam şahım bir oyunu yok. Yani geliyordu 3-5 takla yapıp gidiyordu. Uzun çekmiyordu. Ağaçta kalıyordu. Ayhan hoş geldin. Teşekkür ederim abi. Var mı beyler kirliye, dumanlıya pey vermek isteyen arkadaşlar? <coughs> Pey vermek isteyen var mı bu kuşlara arkadaşlar? İsterseniz toptan da çıkarırım. 19 tane kuş var yeni aldığım. Bunlar kendi kümesimdeki kuşlar. Var mı beyler? Bunlara pey veren. Var mı beyler bunlara pey veren? Kirli kendi kuşum dediğim gibi. Var mı arkadaşlar bunlara pey veren? Dumanlı yatık.
Kirli isterseniz uçurursunuz. Dumanlıyı da uçurabilirsiniz. Daha genç kuş, daha yavru ekesi. Sıktaymış, yatırmışlar. Var mı beyler? Bunlara peyveren. Kirlinin takkası, perçemi çok güzel beyler. Kuşa bakın ya, metre gibi metre. Kuşun kanatları, manatları bakın arkadaşlar. Kuşun tipi, şekline bir bakın beyler. Şöyle bir bakın kuşun şekline, şemaline, takkasına, perçemine, ayağına, şekline. Yani kuş güzeli. İçeride falan oynar. Var mı bunlara pey veren? Öldürmeyecek şekilde pey verebilirsiniz beyler. Var mı arkadaşlar pey vermek isteyen? İsterseniz toptan da çıkarırız. 19 tane kuş var. Bunlarla 21 tane. İsteyen olursa toptan da kuş çıkarabiliriz arkadaşlar. Mezatçılara duyurulur. Var mı beyler? Toptan aldım. Şimdi oynayan da var, oynamayan da var. Bilmediğimiz kuş da var yani. Var mı beyler? Bunlara pey veren.
Ama tam sana söylüyorsun sen bak.
Tehe Musa. Usta manken nerede demiş. Burada manken tam karşında. Kirli takka perçem manken gibi kuş. Var mı beyler bunlara pey veren? Yoksa kaldırırız, fark etmez. Kimsenin şeyini almayalım, zamanını çalmayalım. Pardon, özür dilerim. Mekan Çankaya Seyran Bağları. Çankaya Seyran Bağları. Gözüm pek görmüyor. Ben ihtiyarım ya. Yakını pek görmüyorum. Var mı arkadaşlar? Bu ikisine pey veren yoksa kaldırayım. Abi bir günde gelir. Yer neresi? Yeri söyle, ona göre söyleyeyim abi. İstanbul'a kaç günde gelir?
Sancaktepe.
İstanbul'a abi bugün sabah ver, yarın sabah, ama yarın sokağa çıkma yasağı var abi. Pazartesi sabah veririm. 10'da veya 11'de araba kalkar. Kaç saat sürüyor diyelim 8 saat. Akşam 6 gibi 5 gibi burada olur abi.
Var mı abi kuş? Toptan da çıkarabilirim isteyene. 19 tane yeni aldım geldim. Kuşların ne olduğunu bilmiyorum. İçinde oyunlusu da var, oyunsuzu da var arkadaşlar. Toptan aldım. Çubuktan aldım geldim. Ankara çubuk. Kuşların ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Adam uçurmamış. Yaşlı bir amcamız. Bakamamış da yani. Ne olduğunu bilmiyorum kuşların. Var mı? Arkadaşlar pey vermek isteyen. İkisi de oyunlu, ikisi de içeride oynar. Gezmediğin iş işte oğlum. Gezeceğim, dolaşacağım, video atacağım. İşte böyle olur.
Daha yeni açtım. Oğlum. Bismillah oğlum. Her şey hemen olmayacak ki.
Ben
Bu şeyle hiçbir şey yapamazsın.
Kuşları uçuracağım, gezeceğim, video atacağım.
Şey.
Bu Mehmet'in parası yakın haber mi? Parası gelsem şubeye olur mu acaba? Parası yani şubeye gelsem olur mu acaba?
Evet beyler. Var mı arkadaşlar? Bunlara pey veren. Var mı beyler? Kirli kendi yavrum arkadaşlar. Takka perçem. Kendi kümesimin kuşu beyler.
Mehlüze Balaban.
Mehlüze Balaban hoş geldin. Aleykümselam. Var mı beyler? Kirli manken gibi kuş arkadaşlar. Yani kuş şekil, şemal çok güzel. Takkası, perçemi. Kulaktan kulağa kuş oyunlu. Dişisi zaten yatık arkadaşlar. Yatık kuş oyunlu. Sıktaymış, kuyruğunu almışlar galiba. Şey verirseniz, nefes verirseniz uçurabilirsiniz arkadaşlar. İkisini de uçurursunuz. Kirliyi ben yatırdım. 1,5-2 senedir yatıyor zaten. Kendi yavrum. Var mı beyler? Bunlara pey veren. İsteyen toptan da çıkarırım. Toplu da verebilirim arkadaşlar. 21 tane kuş var. Toplu da verebilirim. İsteyen istediği kuşu pey verebilir. Kuş çıkarırım yani. Beyazlar var. Yanar döner var. Boz benekli takkallar var. Dumanlar var. Gökler var. Var mı beyler? Yoksa bunları kaldırayım. Başka kuş çıkarayım beyler. Bunları kaldırayım. Başka kuş çıkarayım. Böyle bir şık gök arkadaşlar. Ya dediğim gibi yaşlı bir amcadan aldık çubuktan.
Aha olmaz.
Amca uçurmamış pek. Kuşların ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Öldürmeyecek şekilde pey verebilirsiniz. Erkek güzel kalıplı bir erkek. Dişi fındık. Aynalı. İçeride de oynayabilir. İsteyen istediğine pey verebilir beyler. Öldürmeyecek şekilde pey verebilirsiniz. Cuma değil mi bugün? Salla o zaman şimdi.
Cumartesi.
Cuma sen yaparsın.
Yap dayı, hepsini gündem bekleme.
Dur acele. Evet beyler. Var mı arkadaşlar? Şu. Sen git. Şey var. Ayakkabıyla içeri girme. Var mı beyler bu göklere pey vermek isteyen? Dediğim gibi kuş bilmiyorum arkadaşlar ne olduğunu. Kuş oyunu desem yalan, oyunsuz desem yalan. Bir şey yani. Bak oğlum içeri.
Efendim amca.
Evet beyler, var mı arkadaşlar?
Efendim amca. Efendim.
Var mı bunlara pey veren?
İyiyim babam mezatta da şu anda. Buradayım, bir dakika geçeyim. Şeyde Instagram'da.
Evet arkadaşlar. Var mı bunlara pey veren?
Yanında da konuşuyor şu anda da o yüzden.
Dediğim gibi kuşları bilmiyorum. Çubukta bir amcadan aldık.
Yok.
19 taneydi. Dişisi de böyle aynı hareketli ama ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi ne desek yalan olur.
Tamam amca.
Pey verene vereceğiz. Öldürmeyecek şekilde beyler. Öldürmeyecek şekilde pey verene vereceğim.
Var mı beyler? Evet arkadaşlar. Var mı beyler? Pazartesi günü güzel kuşlar gelecek. Pazar günü alacağız. Bunların ikisi de hareketli ama ne yapar ne eder bilmiyorum yani. Pey verene vereceğim beyler. Çifti 100 lira arkadaşlar. Çifti 100 lira. Çifti 100 lira beyler. Ne diyor amcan Mert'e? Amcan ne diyor Mert'e?
Ha şey kuş varmış da iki tane.
He?
Almış birini onu yapmış.
Evet beyler. Var mı arkadaşlar? Bu kuşlara pey verecek beyler. 100 lira bir çift gök. Dediğim gibi kuşları çıkarıp vereceğim. Amcadan aldık 19 tane. Çubuktan aldım. Kuşlar ne olduğunu kendisi de bilmiyor amca. Uçurmamış. Öyle besliyormuş. Hep buradan buradan toplamış yani. Öyle kendisi kuşçu falan değil yani. Sonradan kuşçu olmuş. Çubukta bir yerde besliyormuş. Bakamamış. Gel al dedi yeğenim dedi. Gittim aldım kuşları. Çifti 100 lira. Amca da bilmiyor. Hep oradan buradan arkadaşlarından almış. Amca da bilmiyor kuşların ne olduğunu. Uçurmamış çünkü. Yaşlı bir amca. Ama kuşların ne olduğunu da bilmiyor. Ben de dediğim gibi hareketli ama kuşlar uçar, oynar bilemem onu. Belki çok güzel çıkar. Belki hiçbir şey çıkmaz. Bir şans 100 lira. Çift 100 lira beyler. Erkek çok hareketli. Dişi de öyle. Kuşlar ne yapar ne eder bilmiyorum. Meşhurlar. Var mı beyler? Pey vermek isteyen var mı arkadaşlar? İsteyene toptan da çıkarırız dediğim gibi. Çubuktan aldık.
Paylaşım yapayım ya. Hangisini yapayım? Ben yaptım. Şaka yapayım.
Var mı beyler? Bunlara pey veren göklere. Yoksa kaldırayım abi. Yoksa kaldırayım başka kuş çıkarayım.
Şöyle de bir çift. Beyler bakın. Şöyle de bir çift boz. Kuşlar bakamamış amca. Dediğim gibi arkadaşlar gözü bak. İyileşmiş de gerçi. Şöyle bakın. İyileşmiş gerçi, bir şey yok. Düzelmiş. Pey verene vereceğim. Bakamamış dediğim gibi amcam. Takkalı ikisi de. Boz benekli. İkisi de takkalı. Pey verene vereceğim. Amca bakamamış kuşlara. Yaşlı bir amcaydı çünkü. Buradan buradan toplamış. Yani kuşçuluktan falan anladığından değil, hep arkadaşlarından almış, ben de bakayım diye. Kuşlar nedir ne değildir bilmiyorum. Sesli soluklu ama tabii ne yapar ne eder bilmem. Var mı beyler? Bunlara pey veren.
O şey eksik değil mi?
İki çiftine de pey verebilirsiniz. Fark etmez. Var mı arkadaşlar bunlara pey veren? Dördüne de pey verebilirsiniz. Öldürmeyecek şekilde. Var mı bunlara pey veren arkadaşlar? Toplu da çıkarabiliriz isteyene.
Topla en son.
Yaşlı bir amcamızdan aldık beyler bu kuşları çubuktan. Amcam kuştan anlamıyor, bilmiyor. Hep ondan bundan almış beslemiş. Ama ne yapar, kimi ne yapar bilmiyor. Uçurmamış da. Bunlara diyor, bunlara diyor buraya gelip takla atıp iniyorlar, düşüyorlar diyor, uçuyorlar diyor. Yani biz de bilmiyoruz, amca da bilmiyor. Bir şans. Ya olur ya olmaz. Toptan 19 tane vardı, aldım geldim. Var mı arkadaşlar bunlara pey veren? 4 tane, ikisi takkalı, ikisi düz gök. Boz benekli takkalı ikisi. Var mı beyler? Bunlara pey veren.
Daha şöyle başlıyor.
Var mı arkadaşlar?
Bir çifte beyaz var arkadaşlar. Bu oyunlu elden içeride oynuyor kuş. Bunlar kardeşmiş. Bu oyunsuz. Yani içeride oynamıyor. Oyunsuz derken içeride oynamıyor. 6 tane kuş var. İsteyen istediği fiyatı verebilir. Beyler açık. İsteyen istediği fiyatı verebilir arkadaşlar. Dediğim gibi toptan aldım. Bilmiyorum kuşları. Çubukta yaşlı bir amcamdan aldım. Kuşlar nedir ne değildir hiç bilmiyorum. Uçurmamış zaten amcam. Öyle besliyormuş. Anlamıyor etmiyor kuştan. Oradan buradan toplamış amcam. Kuştan anlamıyor yalnız. Evet, var mı beyler? Bunlara pey veren 6 tane kuş var. İkisi takkalı boz benekli. Kostüm kuşuna benziyor. Bilmiyorum da kınalı biri. Hafiften gözü akmış. Ben ilaç verdim gerçi. Var mı arkadaşlar bunlara pey veren? Var mı beyler? 6 tane kuş. İsteyen istediğine fiyat verebilir. Arkadaşlar bir çift beyaz var. İkisi de erkek yalnız. Öndeki beyaz oyunlu, içeride oynar. Var mı beyler? Toptan da verebilirim. Fark etmez. 19 tane kuş aldım. Çubuktan bir yaşlı amcamızdan. Dediğim gibi kuştan hiç anlamıyor. Arkadaşlarından toplamış. Beyazların tabanı 150 lira. Öndeki içeride oynar. Bu oyunlu. Gökler oyunlu olabilir bilmiyorum. Oyunlu evet, bak içeride oynadı gök. Beyler bu dişi de aynı şekilde oyunlu. Bu dişi de oyunlu. Ama dışarıda ne yapar bilmiyorum. 6 tane kuş var beyler. Toptan da verebiliriz. Kuş var aşağıda yani. İsteyene toptan da olur. Toptan da verebiliriz. 20 tane yakın kuş var. 19 tane. 2 de öyle 21 tane. İsteyene verebiliriz. Takkallar var. Perçemler var. İsteyene verebiliriz beyler. Çubuktan dediğim gibi çubuktan aldık. Bir yaşlı amcamdan aldık bunları.
Amcam da bilmiyor, kuştan anlamıyor. Arkadaşlarından toplamış. Gece konuda besliyordu yani, bir kümes yapmış. Bakamamış kuşlara. Ben de gittim aldım. 19 tane. Var mı arkadaşlar pey vermek isteyen? Kuş çok burada. Böyle güzel de bir yanar döner var beyler. Perçem. Güzel bir yanar döner perçem. Erkek. Var mı beyler pey vermek isteyen? Arkadaşlar bir paylaşım, bir beğeni yapalım. Şöyle bir gök perçem var beyler, oyunlu. Var mı beyler? İsteyen istediğine pey verebilir. Arkadaşlar. İsteyen istediğine pey verebilir.
Adam paylaşım yapıyor.
He?
Paylaşım yapıyor.
Oğlum şahıslara gruba atıyorum hemen face engelliyor. Turgay abi hoş geldin. Teşekkür ederim. Toptan da verebiliriz. Tek tek de verebiliriz. İsteyen istediği parayı verebilir arkadaşlar. 19 tane kuş aldık dediğim gibi. Yaşlı bir amcamdan, çubuktan, kuştan hiç anlamıyor. Arkadaşlarından almış. Kuşlar nedir ne değildir bilmiyorum. Bazısı içeride oynuyor, bazısı oynamıyor. Gökperçem var mesela. Kuş tavanda kalıyor. İsteyen istediği fiyatı verebilir. Beyler bakın şu gökperçeme. Kuş tavanda kalıyor. Bir tane yanar döner perçem var. Kuş gene öyle. Gökün de kanatların arası makaslıymış. Evet beyler, var mı? Bunlara pey veren. İsteyen istediği peyi verebilir arkadaşlar kuşlara. Bir çift gök var iyi. İkisi de oyunlu galiba. İçeride hareketleri iyi ama tabii dışarıda ne yapar bilmiyorum.
Diyorum ya tamam abi.
Var mı arkadaşlar bunlara pey veren? İsteyen istediği peyi verebilir. Beyler.
Ne dolu?
Dur oğlum dur. Geldi mi?
Nereye geldi?
O gün eve
Var mı beyler? Bunlara pey vermek isteyen.
Öne gidiyor.
Tamam.
Tamam.
Normalde başlık abi. Tamam,
Ama o kendi semtinde iyi ya.
Abi tespih yaptım o zaman. Tespih yaptım. Bir günde olmaz. Ben de Facebook açtım bak.
Bir spor takımı. Evet açma.
Gel Mertcan, Face'i aç.
Face'e geçiyorum ya.
Geç geç oğlum. Kimse yok ki zaten, gel. Kimse yok ki. Sıfır bak.
Yani kapatacağız onu.